Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Play Müziğe nasıl müzik indirilir onu göstereceğim. Şimdi videomuza başlayalım şimdi. Play Store'a giriyorsunuz. Buradan M Y T müzik yazıyorsunuz. Ben daha önceden yazdım. Bakın şöyle bir şey işte. Direkt bu çıkıyor arkadaşlar. Sonra M Y T müziğe giriyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Bir şarkımı sileceğim ve o şarkıyı yeniden yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, şarkımı sildim. Şimdi M Y T müziğe giriyorsunuz. Buradan. Ne olmuş ya? Durun. Bakın. Şimdi burada M Y T müzikten bakın şurada büyü, büyütecek istediğinizi yazıyorsunuz. Durun, ben başa gireceğim. Evet, başta bunlar çıkıyor. Sonra şuradaki büyüteci basıyorsunuz, işte işte istediğiniz şarkı yazıyorsunuz, sonra çıkıyor. Burada çıkan istediğiniz şarkıyı sonra üstünde şöyle yanına müzik işareti var. Ona tıklıyorsunuz ve hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi yükleniyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Şimdi bu videonun da sonuna geldik. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.